Merhaba sevgili YouTube izleyenlerim. Evet, şu anda yanımda eşcinsel CEBECİ Ela var. Sizler için merak edilenleri soracağım sevgili CEBECİ Ela'ya. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, bomba gibiyim.
Öncelikle çok teşekkür ederim röportajımı kabul ettiğiniz için.
Teşekkür ediyorum.
Ee, yaşantınızdan biraz bahseder misiniz?
Valla şöyle söyleyeyim, eee, aslen Yozgatlıyım, eee, ama doğma büyüme Ankaralıyım. Yaklaşık dört buçuk yıl Hollanda'da yaşadım. Eee, daha sonra yani birçok Avrupa ülkesini gezdim. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, İngiltere'den tut, Fransa, Belçika, Lüksemburg, Almanya, eee, birçok yeri gezdim. Ama maalesef eee, Türkiye gibi bir yer yok. Türkiye gerçekten benim için hani şöyle söyleyeyim, havasıydı, suyuydu, insanlıydı, dört dörtlük, e, cennet gibi. E, tekrar ülkeme geri döndüm. Yapamadım çünkü sevemedim. Çünkü çok kasvetli bir havası var Avrupa'nın. E, daha sonra mesela şöyle söyleyeyim. Daha önceden birçok yerde çalıştım. Birçok firmada çalıştım. Mesela Kocatepe Benlik mağazasında çalıştım. E, Kamil Koç'ta hostluk yaptım. E, Emlak Bankası Giyim Şubesi'nde çalıştım. E, Erimtaş şirketinde çalıştım. Yani birçok yerde. Hatta otel, e, Müşteri Caddesi'ndeki Otel Ayma'da çalışmıştım. E, resepsiyon görevlisi olarak. Ama e, şöyle söyleyeyim. Türkiye'de şöyle bir şey var. Ön yargı var. E, eşcinselliğinizi anladıklarında e, sizi işten çıkartıyorlar. E, daha sonra işte Hollanda'ya gittikten sonra e, geldiğimde şunu düşündüm. Bir yere girsem tekrardan dedim hani e, çünkü bir ev tutman gerekiyor. Aileyle yaşanmıyor sonuçta belli bir dönemden sonra biliyorsun. Özgürlüğün kısıtlanıyor. E, yani dedim hani işe girsem yarın sıkıntı çekebilirim diye düşündüm. O yüzden de e, sonuçta bu mesleğe girmek zorunda kaldım. Başka çarem yoktu sonuçta. Ama dediğim gibi hani bu hayatta gerçekten çok ilginç insanlarla karşılaştım. Ee, başka?
Ee, şimdi değişik firmalarda çalıştım dediniz. Bu e, eşcinselliğinizden para kazanma, yani seks işçiliğine ne zaman başladınız?
Ee, işte dediğim gibi Hollanda'dan geldikten sonra iki bin sekizde e, önce bir arkadaşımın yanında kaldım. Bir yıl boyunca işte hormon tedavisiydi, saçlarımın uzamasıydı, estetikti, lazer, lazerle tüylerden kurtulmaydı derken iki bin dokuzda tam olarak profesyonel olarak iki bin dokuzda geçtim.
iki bin dokuzda geçtiniz.
Tabii daha sonra önceleri üç arkadaş yaşıyorduk ama daha sonradan işte iki bin on senesinde de e, yalnız yaşamaya başladım. Çünkü yalnızı daha çok seviyorum. Yani şöyle söyleyeyim, e, çok şu konuda hani sevilen bir insanım. Çünkü neden diyeceksin? Ben alkol, uyuşturucu, kimyasal kullanmayan, gerçekten alkolden, uyuşturucudan nefret eden bir yapım var. E, Yani gece hayatını çok sevmiyorum açıkçası. Yani iki yılda, üç yılda bir kere arkadaşlarımı kırmamak için çıkarım. Daha çok böyle piknikti, e, ne bileyim e, spordu. E, dışarıdaki faaliyetleri daha çok seviyorum. Geziydi mesela. E, ama dediğim gibi hani e, dışarı çıktığımda çok böyle teşhir kıyafetlerle çıkmıyorum. E, hani doğal işten, işten oluyorum. Hani yapmacık değilim. Çünkü birçok benim sevilmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi de doğal olmamdı. Mesela çünkü birçok arkadaşım e, internette fenomen olabilmek için tonlarca para harcıyor. Villalar tutuyorlar, özel e, kameramanlar çağırıyorlar. E, ne bileyim hani böyle özel spotlar, ışıklar falan filan. Ama ben normal sadece kendi cep telefonumdan bir video çekmiştim ve o videoda inanılmaz bir şekilde patladı. E, yani sonra daha sonra işte dediğim gibi e, kendi camiamda bak ben mesela kimsenin bugüne kadar ne etisine karıştım, ne süsüne karıştım. Hani ama camiamda yüzde sekseni beni hiç sevmez. Çünkü neden sevmezler? Çünkü ben alkol ve kimyasala savaş açtığım için beni sevmiyorlar. E, çünkü sevmiyorum gerçekten. Onun haricinde de e, bu sosyal medyada fenomen olma onları rahatsız etti. Çünkü her insan ister ki en tepeye çıkabilmek ya da bir numara olabilmek. E, tabii ben de kendi camiamda en tanınmış kızlardan bir tanesi arasına girince rakiplerim, tabii ki e, rakip arkadaşlarım,
Şimdi şöyle bir cümle var ya, zirve tek kişiliktir diye. Yani her sektörde o var.
her zirve tek kişiliktir. Tabii tabii. Dünyanın neresine giderseniz gidin, başarı her zaman kıskançlık doğurur. Çünkü arkanızdakiler her zaman sizi kıskanır oraya çıkabilmek için. Ama dediğim gibi ben bugüne kadar hiçbir zaman hani çalıştım, işime hile, hurda, yalan, dolan katmadım. Oldukça doğal davrandım. Hiçbir şeyi memleketime kadar saklamadım. Gerçek, gerçek öz ismimi bile saklamadım.
Peki şöyle söyleyeyim, e, aileniz ve çevreniz biliyor değil mi bu işi yaptığınızı?
Çünkü tabii benim şimdi şöyle söyleyeyim. Ailem, e, akrabam, sülalem, hatta tüm köyüm biliyor ve ben düğünlerimizde, hatta benim e, Facebook'um var, C B C Ela diye Facebook'um. Eğer orada baktıklarında e, köyümde, yani köy düğünlerime gittiğim, onlarla halay çektiğim, her sene yaklaşık e, sekiz dokuz kere, yılda sekiz dokuz kere memleketime giderim. E, ailemle beraber tatile çıkarım. Yani e, memleketimde çok rahat, çok sevilen bir insanım. Hani böyle dış...
Peki onlar mesela ilk bu seks işçiliğini yaptığınızı bildikleri an e, tepkileri ne oldu? Hayır yapma evladım, işte başka işler yap evladım mı oldu?
Ya tabii ki doğal olarak hani hiçbir insanın ailesi çocuğunun e, hani seks işçiliği yapmasını istemez. Ama onlar da şunun bilincindeki e, başka çaremiz Türkiye Cumhuriyeti'nde başka çaremiz yok. Çünkü devlet hiçbir şekilde bize iş vermiyor. E, özel sektör de aynı şekilde. Ama halbuki devlet e, şunu yapabilirdi. Mesela birçok e, İş yerine genel müdürlükleri var, tamam mı? Bizleri arka planda çalıştırabilirdi. Mesela arşiv, arşiv bölümünde, dosya bölümünde.
Aslında buradan şöyle söyleyeyim, ben şöyle söyleyeyim, buradan devlet büyüklerine ve e, özel sektöre şunu söylüyorum.
Hı hı.
Gerçekten eşcinsellerin, travestilik, travesti olanların dışlandığını çok görüyorum. E, Ben kendi araştırmalarımda da bunu, e, üniversiteye hazırladığım tezlerde, işte seminerlerde de bunu gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Sizin de dediğiniz gibi e, kesinlikle devlet iş vermeli ve özel sektörde iş vermeli. Yani şimdi mesela bir travestilik, travestisi olan bir kişi illa seks işçiliği tabii mi yapmak zorundadır?
Ya. Hı hı. Telefonu bir kısayım ben bir.
Yani seks işçiliği yapmadan da e, başka şeyler yapabilir sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler.
Efendim Hello.
Yani örnek veriyorum, e, üniversitede başarılı olabilir, devlet işine girebilir, özel sektörde çalışabilir. Yani aslında şöyle bir şey, bu insanları biraz da seks işçiliğine e, koşullar zorluyor. Yani e, Ela'nın da dediği gibi,
Ya ben mesela şimdi şöyle bir şey var. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nde maalesef e, milletimiz biraz ikiyüzlü. Hani mesela örnek veriyorum, neden ikiyüzlü? TRAVESTİ dediklerinde hep böyle sokakta arabaları taşlayan, ne bileyim insanlara şiddet uygulayan, hani böyle e, şeyler şeyleri gösteriyorlar. Çünkü bizim aslında basınımız bundan reyting almak için yapıyor. Çünkü tutup da bizim normal ev halimizi gösterecek halleri yok. Ama iki yüzlü derken şöyle söylüyorum. Bülent Ersoy'u sahnede alkışlıyorlar. Zeki Müren'i alkışlıyorlar. Ama bir travestiyi sokakta görünce taşlıyorlar misali. Ee, mesela şöyle söyleyeyim. Biz onlar hani onlar olmasa biz var olmazdık. Yani çünkü talep var ki e, insanlar bize geliyor ki ama maalesef insanlar geliyorlar.
sizin dediğiniz şeye benziyor. Şimdi normal e, İpek Şenoğlu var, tenisçi.
Ha. Hı hı.
E, madalyası var tenis alanında. İşte madalya sahibi olmuş.
Evet.
Şimdi Hülya Avşar tenis oynuyor, tenis sporu oluyor. Tamam, Hülya Avşar da güzel icra ediyor e, tenis sporunu.
Hı hı.
E, ama hani İpek Şenoğlu kadar bir başarısı yok.
Tabii.
Yani e, bu aslında bu dediğiniz eylem tamamıyla insanların oluşturmuş olduğu ikiyüzlülükten kaynaklanan sınıfsal farklılığın sonucunda oluşuyor.
Hı hı. Tabii. Tabii. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Dört duvar arasında bize aşkım, canım, cicim, ölüyorum, bitiyorum diyorlar. Ama dışarıda gördükleri zaman da arkamızdan küfür yağdırıyorlar. Hani devletin şöyle bir şey söyleyeyim. Devlet aslında bize istese olanak sağlardı. Yani mesela devletin bir sürü e, arka planda mesela ofisler şeyler var. Mesela arşiv bölümleri falan var değil mi? Arşiv bölümlerinde çalışabilirdik. Ya da mesela şöyle bir şey de olabilirdi. Türkiye'de bir sürü mille- bayan milletvekilimiz var. Bayan bakanımız var mesela.
Biz travestiler normalde çoğumuz askerliğimizi yapmış, silah eğitimi almış, ne bileyim yakın dövüş sanatını bilen insanlarız. Ve biz aslında ne bileyim milletvekillerinin, bayan milletvekillerine ya da bayan bakanlara e, koruma olabilirdik mesela. Normal bir bayandan daha güçlüyüz.
Siz iri yarısınız yani.
Tabii daha iri yarıyız, daha güçlüyüz, daha atiyiz. Yani bir e, bayan milletvekiline ya da bakanına inanılmaz bir şekilde e, koruma olabilirdik. Ve bu sana bir şey söyleyeyim mi? Yurt dışında da bu gösterilmiş olsaydı eğer gerçekten de inanılmaz bir şekilde yani şey yapabilirdi. Ama dediğim gibi e, hani bizi çok farklı dallarda isteselerdi çalıştırabilirlerdi. Ama maalesef
Ya aslında bu tamamıyla maalesef ki devlet politikasıyla alakalı. Yani ben her zaman şunu söylüyorum.
ya şöyle söyleyeyim.
Pardon, sözünüzü kestim.
Hı hı.
Ee, Türkiye Cumhuriyeti sosyal devlet olmalıdır. Her zaman şunu diyorum kendi adıma. Eğer Cumhurbaşkanı olursam, olsam, ilk yapacağım ilk iş Türkiye Cumhuriyeti sosyal devlettir.
Hı hı.
Temel ihtiyaçlar devlet tarafından karşılanmalıdır maddesini ve bu maddenin de değiştirilemez maddesini eklemeliyim.
Tabii.
Kimse işsiz ve parasız kalmayacak. Yani e, bunu sağlarım kesinlikle.
Hı hı. Tabii.
E, bir de şunu söyleyeyim. Şimdi mesela siz dediniz ki hani bize canım cicim diyorlar, dışarıda da küfrediyorlar, ikiyüzlülük var dediniz. Bu sadece aslında travesti olanlar için değil. Şimdi mesela e, maalesef ki Türkiye toplumunda insanlar cinsel ilişki içerisinde bulunduklarına hoşbeş, iyi sohbet ediyorlar.
Hı hı.
Dışarıda da arkasından kötü konuşuyorlar. İşte ben de bunu anlamıyorum.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. İşte dediğim gibi o normalde bunlar aslında e, bakın bir travestinin düşmanı aslında homofobik insanlar dediğimiz gizli eşcinsellerdir.
Yani hani Hı.
Şimdi kendini bastıramamış insanlardır. Çünkü normal heteroseksüel, hani heteroseksüel dediğim tam erkek demek. Çünkü hakiki heteroseksüel bir erkek bizimle asla yatmaz, beraber olmaz. E, şimdi onlar şöyle söyleyeyim, e, bizim bu şekilde biz hani mesela e, cesaret edinip bir travesti kılığına giriyoruz. Yani bir kadın şeyine, görünümüne geçiyoruz, tamam mı? Bunun dönüşü yok çünkü. Ama onlar bunu yapamadıkları için bizi kıskanıyorlar. Kıskandıkları için de bize karşı bir nefret oluşuyor. Anlatabiliyor muyum? Biz bunlara homofobik diyoruz. Aslında bu homofobikler gizli eşcinseller. Yani travesti cinayetlerinde falan hep dikkat ediyoruz. Hep cinayeti işleyen insanların hepsi gizli eşcinseller yazıyor. Yani normal erkekler işlemiyor. Çünkü normal erkek diyor ki ya benim bununla ilgim yok ki. Yani benim etlime karışmıyor, sütlüme karışmıyor. Bu kendi yaşantısı diyor. Ama dediğim gibi gizli eşcinseller homofobik oluyor ve bize karşı saldırgan oluyorlar.
Ya tabii ki yani
Yani hepsi değil tabii ki ama tabii aralarından e, nadir çıkıyor.
ya bu temeli kıskançlıktır. Şimdi insanların doğasında şu var. Yaşayamadıkları şeyleri başkaları da yapsın istemezler. Bu herkeste var, tamam mı?
Evet, yaş- işte, işte o konuda haklısın bak. Yaşayamadıkları şeyleri başkalarının da yaşamasını istemiyorlar.
Yani bu sadece seks değil, birçok konu öyle. Yani mesela çok gezmemiş insan gezen insana kızar.
Hı hı.
Çok gezen ve işte çok dünya görmüş insan kızmaz, kendisiyle barışık olur.
Hı hı.
Yani ne varsa yokluktan gelir aslında. Ben size öyle söyleyeyim.
İşte.
O yüzden insanların ben her zaman için varlık içerisinde olmalarını ve e, çok yer gezmelerini, çok insan tanımalarını e, öneriyorum.
Hı hı. Ha, ben geliyorum.
E, nefret kültürünü sevgili arkadaşlar e, bitirmenin en temel yolu e, hayatınızda yaşamak istediğiniz şeyleri yaşamanızdan geçer. Çünkü yaşamayan insanlar, gezmeyen insan gezene kızıyor. Ama gezen gezmeyene kızmıyor.
Evet yani eşin gerçekten yani çünkü sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani
Yani gerçekten bizim Türk toplumu zaten gerçekten değişti. Aşırı derece değişti. <clears throat> Ama beyin olarak değişmediler.
hı hı.
Yani e, şimdi bakıyorsunuz tamam mı? Zaten örf adetlerimizi yitirdik. Tamamen yitirdik. E, beyin olarak değiştik. Ama maalesef ama bazı şeylerde değişemedik. Anladın mı? Yani kendileri her dışarıda her boku yiyor, yanlış anlamayın her naneyi yiyorlar. Ama kendileri namuslu. Bize gelince biz kötü.
Şimdi de Türkiye toplumu olarak yani namus denildiği zaman ben namusum şerefim için yaşarım diyerekten e, maalesef namusu iki bacak arasında görüyor insanlar sadece.
İşte iki yüzlülük bu. Ya yani tabii ki.
Yani namus her şeydir sevgili arkadaşlar. Yani namus verdiğin sözü yerine getirmek.
Hı hı.
Esnafsın, bir malı uygun ücrete vermek.
Tabii ki. Ya bizim bir şey söyleyeyim mi?
Yalan söylememek.
Bizim Türkiye'de geliyorum pardon.
Evet sevgili arkadaşlar, e, röportajımıza devam edeceğiz. E, evet, namus her şeydir. Verdiğin sözü yerine getirmek, uygun hareketlerde bulunmak, e, toplumun huzurunu bozmamak, görevini layıkıyla yapmak. E, namus çok kapsamlı bir şeydir, bir alandır sevgili arkadaşlar.
Ya şimdi şimdi şöyle söyleyeyim. E, maalesef namus konusunda biz artık sınıfta kalmaya başladık. Çünkü dünya olarak şöyle söyleyeyim. Görgüsüz e, görgüsüzlükte dünya üçüncüsü bir ülkeymişiz. Gerçekten de bu. E, insanlarımız hani dediğim gibi eski örf adetlerini kaybetti maalesef.
Büyüklere saygıyı da yitirdik yani öyle söyleyeyim.
Hani tabii tabii büyüklere bakın şimdi şöyle söyleyeyim.
Yani
Büyüklere saygıyı yitirdik. Şimdi yeni nesilde şöyle bir şey oldu. Tabii her insanın bir sevgilisi olabilir. Tamam mı? Her insanın bir sevgilisi olabilir mutlaka ama sevgili nedir?
hı, tabii ki.
Sevgiline gezersin, eğlenirsin, yersin, içersin, dolaşırsın, tamam mı? El ele tutuşursun. Ama maalesef bizde sevgililik olayı artık evlilik olayı gibi oldu. Herkes sevgili yapıyor mesela beraber oluyorlar. Ama evlenme olayı yok. Ben şimdi merak ediyorum. Eskiden mesela e, örf adetlerimizde e, anneler, erkek tarafının annesi çarşafa bakardı. Hani kız bize kız olan kız geldi. Ama maalesef şimdi artık kimse korkudan bakamıyor. Çünkü maalesef yeni nesil kızlarımız gerçekten yolundan çıktı gitti. Yani e, o açıdan baktığımızda hani diyorum ya aşkım herkes her naneyi yiyor ama herkes Lafta madalyonun,
Ya artık şimdi şöyle hani bekaret ve önem de gitgide azalıyor artık.
evet bekar diyor.
Yani hani Avrupalılaşma olayı var.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim bakın.
Yani bu en e,
Bekar, şimdi bekarette yok ama tam önemi gitti ama maalesef erkekler yine şunu düşünüyor, tamam mı? İşte kızların anlamadığı bir şey var burada. Erkekler diyor ki bugün benimle sevgili olup bugün hemen kolayca benimle yatabilen insan yarın başkasıyla da çok rahat yatabilir. Ben bununla evlenmem. Sadece işimi göreyim, hevesimi alayım, tamam mı? Hani cinselliğimi doyurayım, işi bitti, sıkıldım mı atarım diye düşünüyor. Ama işte maalesef bizim yeni nesil kızların kafası bu konuda çalışmıyor. Yani hemen birinden etkilendikleri zaman direktmen kendilerini teslim ediyorlar. Hani evlenme planları yapıyorlar ama maalesef erkek bunu yapmıyor işte. Ama maalesef kızlarımız biraz daha sabırlı olsa keşke. Evlenene kadar hani
yani e, ilişki yaşayacağınız erkeği çok iyi seçmelisiniz.
evet ilişki yaşayacağınız erkeği.
Yani kızların mağdur olmamak için e, iyi.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an e, eskiden e, erkekler mesela benim bildiğim kızların peşinde koşardı. Tamam mı? Ya hatta kızı görmek için neler yapardı? Mektuplar yazardı, ahenkler yapardı. Ama şimdi yeni nesil kızlar erkeklerin peşinden koşar oldu. Ben çünkü hani binlerce erkekle bu işin içinde olduğum için konuşuyorum. Genç olsun, yaşlı olsun.
Evet.
Ama hep erkeklerden aldığım şu. <coughs> Sosyal medyadan onlar bize yazıyor. Ve cinselliği onlar istiyor. Bizi onlar zorluyor.
Hı hı.
Yani gerçekten biraz değişti.
Peki müşterileriniz arasında mesela ünlü ya da ünsüz kimler, yani kim demeyin de e, deşifre etmeyelim de var mı?
Yani şimdi söyleyeyim. Biz aslında e, bir hani bir protesto olayı olduğunda mesela örnek veriyorum bir arkadaşımız e, öldürüldüğünde ya da bir şey olduğunda yürüyüşler yapıyoruz ya. Yürüyüşlerde hep şunu söylüyoruz. Okulda, işte, mecliste her yerdeyiz derken aslında orada anahtar kelime kullanıyoruz. Şimdi milletvekillerimizin arasında da eşcinsel var. Mesela örnek veriyorum. Bakanlarımızın arasında da eşcinsel var. Emniyetin içinde çok yüksek mevkide olan insanların içinde de eşcinsel var. Askeri şuranın içinde olan e, yüksek yerlerde de çok e, eşcinsel, gizli eşcinsel var. Ne bileyim yargının içinde de var. Her şeyin içinde var ama biz aslında diyoruz ki biz her, aslında her yerdeyiz. Ama maalesef işte bu Türk ba- korku ba- e, bakımından dolayı e, oradaki insanlar hani kendilerini deşifre edemiyor. Tabii onlar da haklılar. Deşifre edemedikleri için e, tabii ki çok ünlü insanlarla da görüşüyorum. E, çok yüksek mevkili insanlarla da görüşüyorum. Çok tanınmış iş adamlarıyla da görüşüyorum e, işim gereği. Ama tabii ki bunlar hani bizde şöyle söyleyeyim gizlilik prensibi adı altında kalması gerekiyor. Burada dört duvar arasında yaşanan dört duvarın dışına çıkamaz. Eğer gerçekten profesyonelseniz. Çünkü şimdi mesela birçok insan geliyor bana. Hani birçok soruyorlar nasıl güveniyor? Çünkü ben gerçekten hani insanlar kaliteli insanlar ya da yüksek mevkili insanlar ya da ünlü insanlar e, hemen direktmen bir kişiye gitmiyor. O insanı önce bir iki yıl inceliyorlar. Tamam mı? Ondan sonra emin olduktan sonra çok güvenilir olduğunu emin olduktan sonra geliyorlar zaten.
Şimdi <clears throat> tabii ki değişik sektörlerden, farklı sektörlerden mutlaka müşteriler vardır. Yani ücretleriniz nasıl sizin?
Yani şöyle söyleyeyim, e, maalesef e, bizim ücret e, olayımız biraz karışık. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, e, eskiden travestiliğin de bir şanı vardı, tamam mı? Çünkü hani bizde şöyle bir şey vardı, bir travestili yapmak lüks sınıfına girerdi eskiden. Erkekler anlat, yani eski arkadaşlarımız anlattıklarında e, kürk yollarlarmış Mercedesleriyle, özel arabalarıyla kürk yollarlarmış yani ve çok yüksek meblağlar öderlermiş. Ama şimdi ortalık öyle bir şey oldu ki merdiven altı travestiyle doldu. Yani kafasına peruğu takan bir karı suratına sakalıyla bir günde ben travesti oldum diyor. Ama travestilik öyle değil. Travesti olabilir.
Yani acaba e, onda travestilik yok da para kazanmak için mi travesti rolüne giriyor?
İşte onu bilemiyorum. İşte mesela travestilikte şöyle bir şey vardır. Mesela siz önce bir mesela gaysinizdir. Herkes gay, yani gaydir. Ama bir travesti arkadaşın evine gidersin. Yanında kalırsın. Onun yanında bir yıl hormon tedavisi olursun. Çünkü göğüs hormonuydu, vücut hormonuydu, antikor hormonlarını alırsın bir iki yıl. Saçını uzatırsın, lazere girersin, estetik ameliyatını yaptırırsın. Tamamen kadınsılığa döndükten sonra bu sektöre geçersin. Ama maalesef şimdi öyle değil. Dışarıda bakıyorsun adam, içeride madam. Yani kafaya peruğu takıyor, işi bitince peruğu atıyor, merdiven altı bir sürü. Yani çünkü bir de şöyle söyleyeyim.
Dışarıda adam, içeride madam.
He, dışarıda adam, dışarıda adam kılığında, içeride madam kılığında. Ama şimdi şöyle söyleyeyim. E, yani bizim camiamızdaki arkadaşlarımızın yüzde yetmişi uyuşturucu kullanıyor maalesef.
Hı hı.
İşte bunun da tek sebebi e, uyuşturucuya para bulmak ya da ne bileyim hani gününü geçirebilmek. E, geleceğini düşünmeyen arkadaşlarımız var.
Günübirlik yaşam.
Günübirlik yaşayan ama yarın ben bakın gerçek profesyonel bir insan zaten, bak ben şuna her zaman saygı duyarım.
Ama bu da çok yanlış. Yani
Eğer bu işi, seks işçiliğini yapıp da hani yarın hayatını garanti altına almak için çalışıyorsa o insana saygı duyarım. Ama yok bugün uyuşturucu alayım, yok sokaktaki iki tane cello cilo tipleri çağırayım, evde sabaha kadar kutsal, bir de kutsal cumartesi diyorlar buna. Kutsal cumartesi adı altında sabahlara kadar rezillikler. Anlatabiliyor muyum?
siz birikim yapabildiniz mi?
Yani Allah'a şükür yaptım.
Yani ev ya da araba.
Tabii Allah'a şükür yaptım. Yani şu anda ben bir de aileme de bakıyorum aynı zamanda ki ailemin tüm ihtiyaçlarını karşılıyorum.
Hı hı.
Öyle kolay değil yani. Ama tabii ki bizim zamanımız zordu ama şimdiki daha çok kolay. Çünkü internet, artık internette bir şey çıktı. İnternette insanlar istediğini hemen dakikasında bulabiliyorlar. Ama dediğim gibi maalesef şu anda merdiven altı o kadar çok da oldu ki piyasanın içine ettiler resmen.
Evet.
Yani bazen hani utanıyorum çünkü şöyle söyleyeyim. Biz mesela tamam biz de hepimiz de gaydik. Hepimizde sakal vardı ama yani biz mesela nasıl oluyor? Tamamen kılımızdan, sakalımızdan kurtulana kadar kadın kılığında asla dışarı çıkmazdık. Ama şimdikine bakıyorsun kafaya peru takıyor, suratta bir karış sakal. Ben bile utanıyorum.
Ya ben diyorum ki şimdi mesela seks işçiliği yapmak için bile belki şey rolüne girenler bile olabilir yani.
Açıkçası ben bile utanıyorum. Evet.
Travesti rolüne girenler bile olabilir mi acaba?
Yok, o olmaz zannetmiyorum ama hani içinde vardır.
Yani e, belki bu ihtimal.
Hı hı.
Yani birileri yapıyor demiyorum. Bu da yanlış anlaşılmasın sakın.
Ha, içinde vardır. İçinde tabii ki eşcinsellik vardır ama hani bazıları gerçekten hani kolaya kaçmaya çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bakıyoruz eski, mesela biz şimdi bakıyorum, yanlış anlamayın. Ya sosyal medyada on altı, on beş, on yedi yaşındaki çocuklar bile direktmen kendini pazarlıyor.
Peki bu iş kaç yaşına kadar yapılabilir?
Ya bu iş şöyle söyleyeyim. Eğer kendinize iyi bakarsanız, alkol, uyuşturucu kullanmazsanız, düzenli uykunuzu alırsanız, sağlıklı yaşarsanız, organik beslenirseniz bana göre elli yaşına kadar yapılabilir.
Ee, bundan sonrası için ne düşünüyorsunuz? Yani birikim yaptıktan sonra
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, ben e, ailemle iç içe olduğum için benim e, şanslı insanlardan bir tanesiyim. Ailesi kabul etmiş olan kişilerden bir tanesi olduğum için yani tabii ki e, yarın bir gün mesela şimdi şöyle söyleyeyim. E, benim bayağı çalışmışlığım da var zaten. Emekliliğim de az kaldı, az kaldığı için. E, emekli olduktan sonra zaten kenara çekilip e, sos, normal bir insan gibi yaşamayı düşünüyorum. Yani e, yine aynı bu görüntüdeyim ama dediğim gibi hani memleketimde e, evim var. E, altı ay memleketime gidip altı ay burada geçirmeyi istiyorum. Yani güzel bir şekilde huzurlu. Anlatabiliyor muyum? Yani bu ortamda çekim yok.
yani iş falan kurmayı düşünüyor musunuz?
İş falan kurmayı düşünmüyorum. Yani normal.
Bankaya faizle geçinmek istiyorsunuz.
Yok fazla değil. Hani biraz e, hani şeyim vardı Allah'a şükür. E, ama dedim ki hani emekliliğimi de aldıktan sonra e, ihtiyacım olmayacak ki zaten. Kendi oturduğum ev kendime ait zaten. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de dediğim gibi e, yani sonuçta bir insanın yiyeceği bir tabak yemek. Fazla açgözlülük, no, yani bazı insanlar açgözlülük tamam mı? Parayı biriktirir, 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 biriktirir ama yiyemeden ölür. Ben o insanlardan olmak istemiyorum.
Ya tabii parayı yemek de gerekir ama işte
Tabii yemek de gerek ama yani e, ayarında ve dozunda. Yani ama maalesef biz diyorum ya görgüsüzlükte dünya üçüncüsü bir e, millet olduğumuz için e, her şeyin her mesela örnek veriyorum telefon çıkıyor, en son modeli istiyoruz. Her şeyin en son modeli istiyoruz. Yani kanaat etmiyoruz. Anlatabiliyor muyum?
yani karnını doyuracak parası yok. Elinde son model telefonla gezene çok parası.
Tabii ya şimdi yanlış anlama şu an bakıyorsun caddeye ya yanlış anlama bazı insanlar e, poposuna don alamıyor. Don alamayacak adam gidiyor araba alıyor.
Yani anlatabiliyor muyum? O derece hani eve ben bir şey diyemem. Bak ev bir insan için başını sokabileceği bir yer için çok önemlidir. Ama araba çok gerekli bir şey değil.
Tabii ki ev, ev önemli yani.
Zaten büyük şehirde yaşıyorsun, tamam mı?
Değil.
Her taraf dolmuş, otobüs, metro, ne bileyim taksi, e, bu şekilde. Ya da e, bak mesela ben Hollanda'da yaşadım. Hollanda'da e, insanlar bisikletle gidiyor gidebilecek yerlere. Yani düşünebiliyor musun? Çünkü sağlıklı yaşıyorlar ama bizimkiler yanlış anlamayın helaya bile, V C'ye bile arabayla gitmek istiyorlar. Çünkü şu örnek veriyorum. Geçen mesela bu ya Covid on dokuz mesela Covid on dokuz olayında şuna dikkat ediyorum.
Araba önemli Türkiye'de. Yani e,
Sanki bir yıl hapishanede kalmış gibi pazar günü akşam yasak bitiyor gece on ikide. Ya tamam yasak bitebilir. Çıkarsın kapının önüne ya da e, e, yanı, çevrendeki bir parka gidersin. Bir tur atar gelirsin. Ama maalesef